Evet arkadaşlar, en son sistem yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Daha çok şeyimiz var. Başlıyoruz. Şu diamond kılıcı alayım bir. Kasma alayım. Madene ineceğiz arkadaşlar. Ay çöplüğe girdim ben. Şuraya çöplük yapmıştık hatırlarsınız. Tamam. Şu sekisi. Tamam. Hatırlarsanız en son sistem yapmıştık. Şimdi madene ineceğiz. Evet. Yaptığımız çok belli ve buradan eve giriyoruz. Süper bir şey yaptım. O anahtarlara ellisem hemen patlarlar. Geri çevirmesi yok bunu. Şuraya ineceğim. Neler var neler yok diye bakacağım. Meşeyle alsaydık iyi olurdu olsun. Sticks'im var sonuçta. Var mı? Evet varmış bir tane. Bir tane de yetmez ki ya. Geri çıkayım o zaman az sonra olur. Şunları alayım. Bayağı meşale yapmamız gerek. Meşaleleri takip ederek gideceğiz. Çıkacağız pardon. Tamam çıkalım buradan. Hemen çıkalım. 51 toprağımız var. Tamam. Şu kömürleri alalım hemen. Lan. Şuradan ağaç keseceğiz hemen arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Iron'la ağaç kesiyoruz. O kadar zekiyiz ki. Hadi. Öf, tahtayla keseceğim ben. Arkadaşlar şu benim diktiğim ağaç. Onun yanına bunu dikeceğim şimdi. iki tane. Bir bu, bir de bu. İç içe doğacaklar. <laughs> Şu an çift çare meşale. Kaç meşalemiz var? 64, 64, 44, tamam. Şu 44'lüğü bırakalım. Şunu alalım. Kapat. Devam edelim. Ananı. Neyse bir şey olmaz. Şuradan meşale alalım. Geldiğimiz yönü bulmak için şöyle koyacağız. Iron. Iron sıçıyoruz. Daha var mı? Yok. Şuralara falan bakalım. Bir şey aksatmayalım. Buradan aşağı inelim bakalım. Burada bir şey yok. Şuraya gidelim. Ananı orada satayım. Uşak. Vuramıyorum da. Korktum la.
Su var altta. Ne var la? Ben harbi diyorum korkuyorum. Buralarda da ne var? Bakayım lan var. Ama çıkış buldum. Geldiğimizin üstü bura be. Korktum bir yandan da. Buraya bakmadık. Buralara girsek mi diye düşünüyorum da. Yok ya, buralara girmeyelim. Ben geldim yöne geri döneyim. Çünkü kaybolurum diye o kadar eşyam gider. Onun için emeğim gitmesin diye ben geldiğim yöne devam edeceğim. Nereden gelmiştik ya? Kömür toplamayacağım. Nereden gelmiştik harbiden? Buradan aşağı inmiştik galiba. Aynen. Bakayım. Yo. İndim ama aşağı. Kaybolur muyum ki? Bence kaybolurum. Buraya gelmedik. Gelmediysek şuraya çıkalım. Hı. Nereden gelmiştik ya? Buradaydık. Her yere yaparsan işte olacağı bu. Buradan aşağı ineceğim ben. Hı. Bulduk yerimizi. Sonra buradan gitmiştik. Tamam, hatırladım. Buradan böyle aşağı inmiştik. Aşağı inmeden şuraya gideceğim. Hiçbir şey yok. Aşağı gidelim o zaman. Tamam ya, tamam inin. Bir maceramız olsun. Yukarı kazarak da giderim ben.
Demirleri de almayacağım. 16 demirim var. Yok, gidelim. Tam zaman eve gidelim arkadaşlar. Başka bir şey, başka bir maden bulalım. Şunları alayım. Yolumuzu kaybettik. Süperiz. Buradan aşağı inelim. Buraya doğru mu? Dur bakayım. Buraya çıkmamız lazım galiba. Buradan aşağı. Buradaydık. Ay anasını, düştüğümüz duruma bak ya. Ölürsem eşyalarım gidecek. Aa tamam buldum. Tamam buldum. Bakın arkadaşlar olduk. Şu yukarıdan atlamaya yer olmalı. Ay yanlış yer. Burada olmalıyız. Hı. Şuradayız. Pardon arkadaşlar, hapşurdum. Ya.
Neyse. Bayağı bir şey çıkardık. Şimdi şu demirleri ısıtacağız. Yatacağız. Ve başka bir maden macerası yapacağız. 4 tane. Şu chest'e bakayım kaç tane var. 9 tane yeterli. Şu ayrımını koyayım. Tamam. Uyuyalım şimdi. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. 14 değer olmuşum. Büyü masası yapacağım ya. Lav bulabilsem. Dur, nasıl yapılıyordu ona bakacağım. Masası. Nerede o büyü masası? Şak nerede? Üf, tamam sonra yaparız ya. Obsidyen lazım. Obsidyen, kitap. Bunlar. Neyse yaparım ben. Şöyle maden arayalım. Kova yapalım. Aklıma güzel bir şey geldi. Çöp kovası için. Ama diktiğim ağaç yine büyümüş. Bu büyümüş, öbürü daha büyümemiş. Yazık. Kovamız var mı bizim? Bakayım da boşuna yapmayayım. 3 tane al. Hı. Su alacağız şimdi. Hı.
Aa, gitmiş. Hı. Çöp kabımız çok güzel oldu. Hı. Maden araştırmaya devam. Lav bulsam o bana yeter ya. Ama lav bulamıyorum. Su. Lav yok. Şu meşaleleri al. Envanteri doldur şunları. Nereden girdik? İşte. Aa, buradan girdik. Hı. Şuralara bakalım. Lav yok. Aha, buradan girdik. Arkadaşlar kaybolduk. Çok zekiyiz. Bravo bize. Evimiz, yeni ev yapımcımız hayırlı olsun. Nerede benim evim? Önce de bu eşyaları bulamam. Kutluk. Harbi diyorum süper ya. Evimi kaybettim. Süper diyorum ya. O madene geri döneceğim. Evimi bulana kadar burada yaşayacağım lan. Bakayım burada. Bakayım. Ana harbi kaybettik. Su yok girişlerde. Demin oraya baktık. Evim kayboldu.
Keşke madene lav aramasaydım. Buradan yukarı çıkmam lazım. Aha, evim buldum yaşasın. Evet arkadaşlar, bu kadar. Öbür videoda görüşürüz.